Selam dostlar. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz? Aslında yaptığımız bir şeyi ben tekrarlarken size de hatırlatma amaçlı olsun diye videosunu da çekeyim dedim. Ee, bazen yapıp bırakıyorsunuz ya da işte o ara paranız olmuyor, yapmıyorsunuz falan filan gibi. Biliyorsunuz Starknet, zaten ekranı görüyorsanız Starknet'ten güzel bir airdrop bekliyoruz. Arbitrum belki Arbitrum'dan daha iyi kıvamda. Ee, şu aralarda zaten çok söylentisi çıkmaya başladı. Yakında airdrop yapacaklar vesaire falan filan. Şimdi ben zaten klasiktir. Her ay e, girer, her köprüyü, her platformu falan kullanırım. Bu Starknet olur, Layer Zero olur, işte Z K E V M olur, Z K Sync olur falan filan. Şimdi tabii Starknet'le başladım bu ay. Daha sonra işte elime böyle ufak tefek bakiyeler geçtikçe de beş on dolar diğerlerine de öyle harcıyorum. Her ay bunları e, düzenli yapıyorum. Bu videonun da amacı hem size de hatırlatma olsun hem Starknet'le ilgili de son bir video olur büyük ihtimalle gibi duruyor. Dolayısıyla bunu da çekeyim, aklınızda olsun. Peki Starknet nedir, o nedir, işte Argent cüzdan nedir? Duymayanınız kalmamıştır ama ve lakin var ise hala ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanala geliyoruz ve Starknet yazdığınızda bunun en baştaki zaten bakın burada rehber diye nizam bir ay önce yap-, V iki diye bir ay önce çekmişim. Bu da V üç olur zaten. Bunun bir de V biri vardır. Ama zaten Starknet ile ilgili evet ilk videoyu iki ay önce çekmişiz. Dolayısıyla bayağı video var burada arkadaşlar. Bakabilirsiniz. E, cüzdan kurulumundan tutundan ilk başta ne yapmanız gerekene gerekiyor ya kadar hepsi var burada. Starknet ile ilgili zaten birçok projeye de katıldık. N F T'lerini aldık. Hafta hafta kovaladık biliyorsunuz. Aslında bayağı işlem yaptık. Bence bu ay e, ekran görüntüsü almışlar mıdır, almamışlar mıdır fikrim yok. Ben bunu yapıyorum. Yani harcayacağım beş altı dolar veya da on dolardır ama e, bu ayı da boş geçmiyorum. Çünkü e, neden? Hemen size şöyle zaten bunların, yani bunların hepsinin linkini koymam. Ben şöyle yaptım, e, açıkçası şöyle anlatayım. Daha önce kullandığım işte swap siteleri var. Buradan yeni eklenmiş birkaç site gördüm. Bu, e, Starknet'in orijinal kendi ekosistemini gösteren, e, site zaten. Direkt ben burayı koyarım. Siz burada hangi projeyi daha önce kullanmadıysanız mutlaka girin, bakın, bir swap yapın, bir şey yapın, siteye bağlanın gibi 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 düşünebilirsiniz. Önemli olan hem transaction kasmak hem yeni bir aya girdik biliyorsunuz. Yeni bir ayda da bir Starknet ağında işlem yaptığınızı, e, cüzdanınıza işlenmesi. Dolayısıyla ben burada şu an size gösterdiğim siteler, buradan seçtiğim siteler, hani sağdan soldan ya da üçüncü parti sistemler değil, direkt Starknet'in kendi sunduğu, e, projeler. Dolayısıyla başlayalım şimdi. E, ben her swap'ı yapmayacağım. Zaten on K swap'ı biliyorsunuz ilk yapılan şeydir. Buradan işte ne bileyim çok düşük miktarda geleceğim, swap işlemi yapacağım arkadaşlar. U S D C'ye çevireceğim. Tamam hadi o kadar da ufak olmasın. E, sıfır sıfır altı çok olur. Ne yaptım dayı? Heh, o kadar olur. Geliyorum, yaptığım işlem zaten gördüğünüz gibi çok basit. Swap yapacağım.
Ee, burada zaten ha, benim mailde korumam varmış. Bir saniye ben onu bir e, düzenleyeyim. Tekrar videoya devam edeceğim. Evet, mailden çünkü ben e, Shield'ını açmıştım. Argent cüzdanı biliyorsunuz koruması var. Mail koruması. Sizden habersiz işlem yapılamıyor. E, şimdi gördüğünüz gibi ben bir de Ethereum'un düşük olduğu, mesela şu an fee'ler göstereyim size on bir on ikilerde. Düşük olduğu zamanlarda da bu swap'ları yapıyorum. Dolayısıyla çok düşük miktarlarda swap ücreti harcamış oluyorsunuz. Bence e, Ethereum fee'lerine de bakarak swap atın. Yoksa Ethereum fee'si ellilerde olsa bu bir dolarları falan buluyor. Her neyse bir tane swap işlemini burada yapıyorum. Tabi bunlar niye reddediyorsun kardeş? Niye reddediyorsun? Yap şu... Allah Allah. Yapar mısın kardeş? Allah Allah. Tamam, iptal et bakayım. Şimdi yap. Ha, okey. Ee, bazen oluyor böyle şeyler. Şurada zaten yazıyor pending diye. E, bu sitede ne yapabilirsiniz? Pool'u ekleyebilirsiniz. Benim burada var mıydı? Eklemiş miydim? Ben başka sitede de eklemiş olabilirim. My Pools'a bakayım. Ha, var, varmış. Buraya da eklemişim zaten. Çok çok ufak bir dolar bile ediyor mu? Aşağı yukarı belki bir dolara yakın bir buraya pool'a eklemişimdir. Maksat arkadaşlar bu ay yaptığım işlemler şu: swap yapacağım, onu bunu yapacağım. İşte e, transaction kasacağım. Ha, yaptığım şeyi de göstereyim arkadaşlar. O, e, Starknet'in köprülemesini de yaptım. E, yaklaşık bu ayda da işte bir on dolar falan bir şey attım. O mutlaka köprülemeyi de e, kullanın. Hatta şuradan açalım bakalım. Neredeydi? Ben buraya mesela yaptığım işlemleri de buraya e, şey yapıyorum. Galiba şuydu, Stargate değil mi? Gel bakalım. Evet. Burası bildiğiniz bu adamların kendi e, şeyleri. Tamam kardeş, ben göstereceğim. Bir sal. Allah Allah. Starkgate. Bunların köprüleme yapılan e, adresleri. Bazen diyorsunuz ki LayerSwap'tan atsak olur mu? Orbiter'den atsak olur mu? Arkadaşlar oralar üçüncü parti e, gibi düşünün köprüleme yaptığınız sistemler. Dolayısıyla burada yaptığınız transaction gibi sayılmaz. Ha, fee'leri çok daha uygun olabilir. Evet, mantıklı. Starknet'te bir işlem yapacaksınız. Acil paraya ihtiyacınız var. Üçüncü parti e, siteleri kullanabilirsiniz. Ama her ay mutlaka bir kere şuradan bir Ethereum'dan Starknet ağına e, gönderin. Yani fee'ler düşükken iki üç dolarınızı alıyor bunu yapmak. Ben dün gece hatta on, onlarda on birlerdeydi Ethereum fee'leri, bayağı düşük miktara gönderdim. Mutlaka ilk yapmanız gereken işlem bu. Her ay ben yapıyorum. Yani yapmanızı öneririm. Buradan yapın. Şimdi şu on K swap'ı yaptık. Okey, o işlemi bitirmiş. Sonra böyle bir site vardı arkadaşlar. Buldum, yine Starknet'te koymuşlar ama şurada bir mintletiyordu. Hatta sayfayı da bir yenileyim. De bir türlü mintletmiyor. Şu Carbonable, Carbonable gibi bir şey. Ee, bunlar bir launchpad falan filan da varmış. Bir şeyler yapmışlar ama burada ne yaptıklarını da anlamadım. Bu test sitesi de olabilir. Ben şu Odysee kısmına girdim. Şurada bir tane ucuz olsaydı şunu mintle diyor mesela. Ama galiba bununla alakalı değil çünkü açılmıyor sayfa. Starknet'le alakalı değil büyük ihtimalle. Şurada Powered by Starknet yazmasına rağmen olmuyor. O yüzden bu siteyi ben geçiyorum. E, Fibrous diye bir yer var. Buraya bağlanıyorsunuz yine cüzdanınızla. Burada da ufak bir swap atabilirsiniz. Hatta burada şöyle iki üç e, pariteyi birden çevir, çevirebiliyorsunuz. Örneğin e, öyle de yapalım. Şunu Ethereum yapsak bacanağım.
Niye? Olmuyor mu? İlla stabil bir şey mi istiyorsun? Nelerden çevirebiliyoruz? U S D T neyse. Şimdi bununla e, vakit harcamayalım o zaman. Bakayım. Yani şu slipajı da düşür ipne. Ondan sonra acaba normal tekli swap atabiliyorsunuz da ben multi atmak istiyordum ama illa U S D T bunlar mı olmak? Ya da şunu bakayım şöyle yapsak buraya e, heh, evet, Ethereum tamam. Bana biraz U S D T biraz da U S D C ver kardeş. Ne kadar Ethereum'a bunu yap biliyor musun? sıfır nokta sıfır bire. Ne vereceksin? Hesapla bakalım. Ya burada maksat kontratlarla iletişime giriyoruz arkadaşlar. Bu swap'ı yaparken T X kasıyoruz hani klasik tabirle. Dolayısıyla arada bunu yapın. Neyse ben bunu da yapacağım arkadaşlar. Bu daha dönüp dönüp duruyor. Ee, videoyu çok uzatmayacağım çünkü bu hatırlatma videosu gibi bir şey. Burayı kullanıyorum. Şu an kullanacağım birazdan. Sonra şu e, Jedi Swap vardı biliyorsunuz. Bunu da e, kullanmıştık. Burada da bir tane ufak e, şey yaparım. Çevirme yaparım. Hep de aynı tokene yapmayın. Mesela ben ne var burada? Lords var. Lords'a yaparım. Hani değişik tokenlerle de yani kontratlarla da etkileşime girin. Lords'a yaparım. Sonra hemen zaten yaptığımı geri çeviririm. Çünkü bunlar işte düşer fiyatı çıkar. Paranıza ziyan olmasın. E, pool'a koymak isterseniz koyarsınız. Ben bazı yerlerde koyuyorum. Burada koymamışım mesela. Yani çok düşük koyuyorum tabii, sıfır sıfır bir dolar S falan yani. Yine MySwap var. Bu da e, güzel bir e, altyapısı olan bir site. Burayı da defalarca ben kullanmıştım. Yine bir tur e, kullanacağım. Ondan sonra buraya e, gelip şu neydi Nostra bu e, gelip buraya ufak bir işte U S D C bağlayabiliyorsunuz. İstiyorsanız bağlayın. Ben bunu da yaptım. E, yapar mıyım bilmiyorum ama yaptım, size de göstereyim dedim. Geliyorsunuz buraya çok düşük miktarda işte elinizde ne kadar U S D C varsa, şu an bağlı mıyız? Biz bağlıyız. Benim U S D C yok mu? Vardı. Daha demin çevirdik kardeş. Heh, geldi bak, bir nokta altmış iki U S D C'm var. Ama sayfayı yenilemem lazım. Tabii ben bunları daha önce açtığım için büyük ihtimalle algılamıyor. Bir yenileyelim. Gelip elinizde bir bunlardan şuradakilerden biri varsa gelip burada, e, şey yapabilirsiniz. Bakın sıfır seksen beş diyor. E, bunu gelip buraya bağlayabilirim ya da işte sıfır yirmi beş kadar deposit diyebilirim. Bakayım çok ufaksa bunu da yapayım hazır. E, fee'si düşükse. Maksat dediğim gibi işlem kasmak. sıfır sıfır kırk sekiz diyor. Şey mi arttı? E, Ethereum fee'lerim arttı. Dur bir daha iptal et. Yani şimdi çok da burayı kullandım aslında. Yapmama da gerek var mı? Yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Braavos cüzdan da şurada biraz fee'yi düşürme yeri var da neyse hadi koy ya dursun, ne olacak. sıfır kırk sekiz veriyorsun sonra adam suratına bin dolar atıyor yani bu işler böyle olur. De gördüğünüz gibi buraya da geldim, azıcık bir U S D C bağladım. Bu yine para swap, yine swaplama yeri. Çok e, basit şekilde buradan Ethereum U S D C swaplayabilirsiniz. Ben e, burayı da kullanmıştım ama yine kullanacağım. Ne var başka? Ha, burayı hiç kullanmamıştım. Bunun adı neymiş? Protos nokta org diye bir yer. Bir bağlanalım hatta. Bunu da bir kullanabiliyorsak kullanalım. Bu, bu site yeni gelmiş herhalde Starknet ağına. Ya da ben Geç gördüm de niye bağlanmıyorsun dayı? Connect yaptık. Onun için kullanmamış olabilirim. <laughs> Bağlanmıyordu. sıfır nokta sıfır sıfır bir. Gel bakalım dayı, U S D C at bize. Tamam, bir dolar daha bir U S D C at. Swap'ına bakalım ne kadar kesiyorsun. Gel bakalım Fine. Oho, sen de yani dayı. Daha şimdiden yapamıyorsan sıfır nokta ikiye düşürelim seni de bakalım. Hiç yapamazsın gerçi öyle yapınca ama olsun. Şansımızı deneyelim bakalım. Verecek misin, hata mı vereceksin? Aa, yemiyor. Büyük ihtimalle silpajı daha da yükseltmek gerekebilir. Swap de bakayım. O zaman da elimize az gelmiş olacak. Bakalım. Evet, silpajla alakalı durum sıfır sıfır otuz iki alıyor. Ama dayı yani o yüzde iki aldın mı sen hoş değil, yüzde bir al lan bari. Yani bakalım. Yiyecek mi? Ha, yedi, okey. Tamam, bu siteyi de en azından bu kontratı da bir kere kullanmış olayım. Buradan da bir dolara çevirdim. Çok ufak bir miktar. Tabii çevirirse bakalım. Çevirdin mi? Yapacağım mı? Hadi bakalım. Hadi paşam. Hadi ağam yaparsın. Allah senin cezanı versin. Hadi. Hadi. Oh. Elden Ring. Okey, bu da oldu. Geçelim. Ha, şunu gördüm arkadaşlar. Hoşuma da gitti. Bu Starknet ağında çıkmış sosyal e, ağ gibi bir şey yapıyorlar. E, aslında alacaktım. Fakat sonra gördüğünüz gibi şuradan çeke bastığımda okey boş. Available diyor. Fakat fiyata geldiğinizde on üç dolar istiyor. Yani bir e, işte Instagram'da işte şey almak gibi düşünün. Ya da herhangi bir sosyal e, platformda adınızı almak gibi düşünün. on üç dolar istiyor. Buna şu an verecek param yok ama e, aslında olsa iyi olurdu. Burada anlatmışlar detayları falan filan. İleride iş yapabilir bir site. Ha, parası olup bir şeyler yapmak isteyen arkadaşa öneririm. Starknet Sosyal diye. Bunların hepsini arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Hepsini buradan buldum. Ha, başka bir yerden almadım. Yani Starknet'in önerdiği siteler bunlar. E, götümüzden yazmadık. Haberiniz olsun. Sağa sola size bağlatmıyorum ama yine kendiniz cüzdanınızı bağlarken kendi kararınız. Sonra bir şey olur, bir şey olur. Vay anam yok şöyle oldu, yok böyle oldu demeyin. Kendiniz de araştırın. O yüzden e, burayı belki alırım daha sonra, bilmiyorum, o kadar on üç dolar harcamam herhalde buraya. E, geçelim bunu. Ha, Z K Lend burayı da kullanmıştım. Aynı daha deminki site gibi gelip şuraya çok az bir e, ödünç verebilirsiniz. E, daha demin verdiğim için bir daha buraya vermeyeceğim şimdi. Sonra ne var burada? Ha, burada bir domain alabilirsiniz. Çok da ucuz fiyat. Bu Z K Name Services Starknet'te, Z K Area'da, Polygon'da, Linea'da falan çalışıyor. Benim anlamadığım yalnız e, nasıl available diyor. Şunu anlamadım. Benim zaten Crypto Escobar Stark var. Burada da Crypto Escobar Stark diyorum. Available diyor. Yani bu sitede bir cacık olabilir mi? Bir problem var mı? Yani ben şimdi bunu register desem aldırtacağım mı?
Sorry. Ha, yani bence de aldatmazsın, olmaz. Peki ne yapsak? Ee, Escobar diye bakalım. Hani bir dolar olduğu için çok düşük ama işlem kasmak, yani işlem yapmış olmak için yapmak diyelim. Şunu bir almaya çalışalım bakalım. Ha, yok zaten bu sitede bir bir cacık var herhalde. Bir problem var. Okey. Ya ben görmüştüm bunu da kendileri paylaşmışlar Starknet'ler. Neyse. Ee, yani bunun gibi siteler var. Videoyu daha da uzatmama gerek yok arkadaşlar. İşte de, yapmanı demek istediğim şey, zaten yapmanızı önerdiğim şey, girip aylık şu işlemleri en azından paranız çok azsa, harcayacağınız dolaresleriniz çok azsa ayda en kötü bir kere gelip yapın. Neden yapın diyorum arkadaşlar. Şunu da koyarım. Ee, bu da Starknet için hazırlanmış airdrop simülasyonu gibi bir sayfa. Ee, neye göre almışlar arkadaşlar? Şurada zaten bu şey, e, Arbitrum'un airdrop yaptığı kriterleri buraya koymuşlar. Gelip burada cüzdanınızı aradığınızda sizin e, bir skor veriyorlar size. O skora göre de işte cüzdanınızın aldığı skor, yani işte değeri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi zaten mesela üst üste iki ay kullanan, altı ay kullanan, dokuz ay kullanan, işte on iki ay kullanan, on hafta kullanan falan filan. Yani üst üste kullanmak önemli. Aslında her hafta yapmak da çok önemli ama tabii her hafta gidip de beş dolar on dolar harcarsanız ayda harcayan vardır belki ama bilemiyorum. Ben yapmıyorum. Ben genelde iki haftada bir falan yapmaya çalışıyorum. Ama ay başlarında yeni bir aya girdiğimizde mutlaka yapıyorum zaten. Ee, burada mesela gün olarak var. Arka arkaya kaç gün falan filan gibi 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 ya da kaç gündür cüzdanı aktif kullanıyorsunuz. İşte köprülemeyi bin dolardan fazla yapan, işte bu bazen arkadaşların çoğu bana soruyor işte hacim kasıyorum, nerede kasayım, nasıl kasayım. Ben kasmıyorum dostlar. Ben gördüğünüz gibi sıfır otuz senti arayan adamım. O yüzden hacimle falan işim olmaz. Oradan alacağım belki yani beş yüz dolar daha fazla için ya da belki elli dolar daha fazla için o kadar oradan oraya hacim kastıramam ama kastıranlara saygım da var. Ee, istediğinizi yapabilirsiniz. O yüzden hacimle ilgili şeyleri ben çok ilgilenmiyorum ama ilgilenen arkadaşlar burada görebilirsiniz. Bütün e, istatistikler var. Bakın gördüğünüz gibi kullanıcı user zaten sayıları gitgide artıyor. Gördüğünüz gibi top noktalara ulaşıyor. Yani neredeyse geçen ay top noktaya gelmiş. E, yavaş yavaş bunların bir airdrop'u zaten Braavos cüzdan falan da açıklamış. Airdrop yaklaşıyor vesaire falan diye. Burada tüm istatistikleri de görebiliyorsunuz. E, bunun linkini ve şu ana sayfanın linkini koyarım. E, buradan seçer seçer kullanırsınız. E, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, kanalla ilgili başka söyleyeceğim bir şey var mı? E, yorum yapın, abone olun. İşte uğraşıyoruz. Uğraştıkça size de paylaşıyoruz. Ha, şu toplulukta şeyi artık bana sormayın. DeFi ile burada ilgili bir kod bana atmayın arkadaşlar. Direkt gelin buradan paylaşırsınız yorumlardan. Zaten bakın yüz küsur yorum olmuş. Sağ olsun herkes atıyor. Eline geldikçe yeni yeni DeFi'ye, DeFi nedir diye, diye soran arkadaşlar, onun da videosu var kanalda, mutlaka e, üye olun buraya. Kodu olan, fazla olan arkadaşlar da gelip buraya atabilirler. Yine bir hatırlatma, bakın bunu da e, bir Eylül demişim. Linkleri yeniledim. Hatta en sona çok güzel üç dört proje geldi. Şu Ee, şu üç dört, şimdi isimlerini tam net hatırlamıyorum ama şu son koyduklarıma mutlaka katılın. Bu burayı çok kontrol etmiyorsunuz. Ben bakıyorum, referanslı yazdığım linklere bakıyorum. Maksimum iki üç kişi geliyor, e, üye oluyor. E, yani siz bilirsiniz ki <laughs> keyfiniz gibi bilir, paşa gönlünüz bilir. E, ben paylaşıyorum. Ama yani buradaki videoyu izlediğiniz ya da şu Starknet'le uğraştığınız kadar bazı diyorum ki testnetler çok özel ve az insanla yapacaklar. Mutlaka waitlistine katılın. Bazen Starknet'ten, bazen e, Arbitrum'dan falan kazanma, daha fazla kazanma şansınız olabileceği projeler çıkıyor. Ama siz uğraşmıyorsunuz ve gidip oradan sadece bir mailinizi yazıp, bazıları cüzdanınızı da istiyor. Onu yazıp geçeceksiniz. Alt üstü waitlist'e katılacaksınız. Yapmıyorsunuz. E, keyfiniz bilir. Ben atmaya devam ederim. Yapan arkadaşlara da selam olsun. O testnetler ya da oralardan bir airdrop geldiğinde e, birlikte eğleniriz, güleriz, ülkeye dolares sokarız. O zaman haydi bakalım, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.